Yolmaktan kalmadı artık yol yordam Senin tipin çok boktan çözüm bulsun doktorlar Son seferde gelmeliydin evet birini görmeliydin Önceden de söz verildi seni duvara gömmeliydin Haydi kendine bir bak donsuz piç Seni sanırım azıcık yorduk biz Kelimeler az çok dokunabilir Sana kendini buldurabilir ama bana dokunamaz hiç kimse Sensiz iyice hareketlerle gizlice Arkadan öylece laflarla laf Bana gelebilen herkesten farksızsın Evet ertesi gün tekrar suratıma gülebilecek kadar artsızsın Artık beni kandıramazsın sana bu kadar kelime sarf eder aklımı Bakarım dalgama seni de sallamam Kubile yan yana akarız akşama Yanımda hatunlar kıçında tangalar Sen bir mantar Ebenin hatırladım elindeydi durmadım bir yapıştırmak isterdim senin neydi duyguların hep stüdyom dediğin o yerinde bir ordalık Metin'i duydum ama metin beni duymadı Yok ola bak koca popo yok ol hadi top Olamazsın hayır o girdiğim beatim Ona kuban hobi beta hobi ve bir de güzüm var Snoop Dogg doğmuş abi kendine Müslüman Çok vardı düz bu teşkilatta biraz geyik İnat değil yani yaptı ki pop denen dimat beli İradesiz bir çok insan inan beni sevmiyor hiç silah Verin tek atışta headshot olur biladerin Bana küfür eden bir ton rapçinin abdesti var Rap'e meyilliler ama sade hat yılda Yapılan bu rapler her zaman ebedi kalır Biz destini çal Biri Ebedin ama Ebedin ama <gülüyor> <gülüyor> kafamız şu an Eben'in amı gibi <laughs> Yemin Eben'in amı gibi kafam var Donsuz <laughs> piç. <laughs> <laughs> Şunu versene ya İsteyi versene ya Açıyorum ben de bak <laughs> <laughs> O sadece gülme oldu <laughs> işte, Eben'in amı kafamız mı Güzel ya <laughs> Yani işte. Ee, beni ne <laughs> ne oluyor lan size? Oğlum beat buldum beat. Neyse <laughs> var lan. <laughs> Destiniz çilt. <laughs> Kadar çocuklarınız. Sizin de çocuğu olduğunuzu biliyorsunuz. Ulan parçanın başında konuşacaktınız, parçanın <laughs> yarısına yerdiniz. <yandı. gülüyor> Abi kalsın <bizi. gülüyor> En son. kalsın. Hadi böyle olsun. O kadar da kusursuz <laughs> <Bunu zirleyerek. gülüyor> Gerçekten bunu. Hani kararlaştırmış sonra yapmışız diye düşündüm. işte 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 işte

dur dur. Buradan öncelikle Piton'a ondan sonra bize bu bize bu kayıt imkanını veren Kuban Baker'e Baker House bebeğim. Burası Baker House bebeğim Rikos. Records, Records. Ondan sonra çok malzemeler işte bir tane ses kartı, bir mikrofon. Evet burası Records. Anlıyor musun? Bıçı birer. Sekiz uçum <laughs> evet işte. <laughs> i̇şte yani burada herkese çok selam yolluyoruz. Hele gerçekten şarkı bitti ama 2 dakika 15 saniye oldu. O siz bize hala dinliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten ebeni zinamı ya. Yani. namı, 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 namı.